Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün çarpma işlemi olan 7 sayısı ile çarpmayla konumuza devam ediyoruz. Bir mağazada 3 sandık var ve her sandıkta 7 meyve suyu olduğuna göre mağazada toplam kaç adet meyve suyu vardır? Çocuklar yine iki türlü yapabiliriz. Ya şekil çizeriz. Sandıktaki sayıları, her kutudaki meyve su sayısı sayarız çocuklar. 3 çarpı 7 21 çıkar. Ya da tekrar özelliğini kullanırız. Yani ne demek tekrar? 4 çarpı 7 yani 7 tane 4'ü yan yana yazarız ve toplarız. Kaç çıkar? 28. Tamam mı çocuklar? Veyahut da tam tersi olan, ikinci yolu olan 4 çarpı 7 demiş ya, 4 tane 7 yazarız. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Şimdi 3 çarpı 7 şekil kullanarak yapalım. Çocuklar bizim 3 tane grubumuz olacak. 7'şerli gruplar. Hemen çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaç etti çocuklar? 21 tane çizgi. O zaman 3 çarpı 7 21 yapar. 8 çarpı 7 çocuklar. 7'şerli gruplardan 8 tane yapacağız. 3 burada vardı. Devam edelim. Olur mu çocuklar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaç etti? 3, 6, 7. Bir tane daha 7'şerli grup yapıyorum. 6, 7. Şimdi burada çocuklar ne yaptım? 7 çizgiden oluşan 8 tane grup yaptım. Sayıyorum tüm çizgileri. Kaç çıkar? 56. Tamam mı? 7 çarpı 4. Bakıyoruz çocuklar. Hemen şöyle de yapabilirim. Şunları silelim çocuklar. 4 tanesini bıraktım. Tamam mı? Ne demiştik çocuklar? 7'şerli gruplardan 4 tane olacak. Toplam kaç tane çizgi eder çocuklar? 28. Geldim buraya. Ne demiştik çocuklar? Bir sayıyı 1 ile çarpıyorsam yine kendisidir. Şimdi geldik 7 ile çarpmanın tekrarlı olanına.
2 tane 7, bakın 2 tane 7'yi topluyorum. 7 artı 7. Kaç yapar çocuklar? 14. Tamam mı? Veyahut da tam tersi 7 tane 2'yi yan yana yazarsınız. Şimdi çocuklar 5 tane 7 varmış veya 7 tane 5. 5 artı 5 artı 5 artı 5 kaç etti? 2 tane daha yazıyorum. 3, 6, 7. Hepsini toplayınca kaç yapar çocuklar? 35. Aynı şekilde 7 tane 6 yazıyorum. 6 artı 6 artı 6 kaç etti çocuklar? Bir tane daha yazıyorum. Tamam. Şimdi bunların hepsini topladığım zaman sonuç 42 çıkıyor. Oldu mu çocuklar? Şimdi mesela bunu yapıyorum. 7 tane 9 demiş. Hemen şuraya yazıyorum. Karışmasın. 3, 4, 5, 6 ve 7 çocuklar. Topluyorum şimdi kaç ediyor? Topladığım zaman 63. Ahlam 7 arkadaşının her birine 4'er şeker verdiğine göre Ahlam arkadaşlarına toplamda kaç tane şeker vermiştir? 7 çarpı 4. Kaç çıkar çocuklar? Siz söyleyin artık. Evet, 28. Hemen devam edelim. 7 çarpı 6. Kaç yapar çocuklar? 42. 2 çarpı 7. Kaç yapar? 14. 6 çarpı 7 kaç yapıyordu çocuklar? 7 çarpı 6 biliyorsunuz çarpma işleminde değişme özelliği vardı. 7 çarpı 6 ile 6 çarpı 7 birbirinin aynısıydı. 4 çarpı 7 kaç çıkmıştı? 28. 7 çarpı 1. Çocuklar neydi? Bir sayı 1 ile çarpıyorsam kendisi. 7 çarpı 8 yani 7 tane 8. 8 artı 8 artı kaç etti? 4, 5, 6, 7. Bunların hepsini toplayabilirsiniz çocuklar. Kaç çıkar? 56. 3 tane 7. Hemen 7 tane 3 yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaç etti çocuklar? 21.
5 çarpı 7. O zaman kaç yapar? Hemen söyleyin. 7 tane 5'i yan yana yazın. Evet. Kaç? 35. Çok güzel. Bir ağacın her bir dalında 7 kuş var. Ağacın 4 dalında duran kuşların sayısı kaçtır? Bakın. 4 tane dal var. Her bir dalda 7 kuş duruyor. 4 çarpı 7 kaçtı? Yazmıştık şurada. 28. Sembolleri kullanarak karıştırıyorum. Şimdi 7 çarpı 3 kaçtı çocuklar? 21. 21 küçüktür 25'ten. 5 çarpı 7 kaç çıkmıştı? Çözmüştük. Evet. Pardon. 35. 35 eşittir 35'e. 2 çarpı 7 kaç yapar çocuklar? 14 değil mi? Burada da çarpma işlemi var. 5 çarpı 2 kaç yapar? 10. O zaman 14 büyüktür 10'dan. Devam edelim mi? Şimdi geldik çocuklar. 6'yı yaptık, 7'yi yapmıştık. Şimdi sıra geldi 8 ile çarpmaya çocuklar. Yine aynı şekilde mesela bir örümceğin 8 bacağı var ise 3 örümceğin kaç bacağı vardır? 3 çarpı 8. Ya şekil çizerek yaparız ya da çocuklar aynı sayılar toplama özelliği. Mesela 8 çarpı 5. 8 sayısı 4 sayısının 2 katıdır. Öyleyse 8 çarpı 5 4 çarpı 5 işleminin 2 katı olacak. 4 çarpı 5 kaçtı? 20. O zaman 8 çarpı 5 eşittir 40. Tamam mı? Hemen bakıyorum. O zaman 8 çarpı 2 işlem yapalım. Yani çocuklar benim örneğin mesela 8'erli gruplardan 2 tane olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaç çizgi eder? 16. 8 çarpı 5. Devam edelim çocuklar o zaman. 2 tanesini yaptım diye düşünürüm. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'erli gruplardan kaç tane yapmış oldum? 1, 2, 3, 4, 5. Bana da 8 çarpı 5'i soruyor. Tüm çizgileri sayarsam kaç yapar çocuklar?
40 yapar. Tamam mı? Devam edelim. 8 çarpı 7. Burada 5 tane vardı. Devam ediyorum buradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'ler gruplardan kaç etti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane etti. Bana da onu soruyor. O zaman şu an buradaki tüm çizgileri sayarım tek tek çocuklar. Kaç çıktı? 8 çarpı 7, 56. Şimdi neyi sormuş? 8 çarpı 6'yı. Burada 7 tane vardı değil mi çocuklar? 7 tane vardı. Bir tanesini siliyorum. 6 tane kaldı. O zaman ne olacak çocuklar? 8 çarpı 6 48. Şimdi geldik çocuklar aynı sayıları toplamayla. 8'in yarısı kaçtı? 4 çarpı 6. Kaç çıkar? 24'tü değil mi? O zaman 24 artı 24 eşittir 48. Çocuklar 3 çarpı 4. 8 4'ün 2 katıydı değil mi? O zaman sonucunda 2 kat olacak. 12 artı 12 24. 9 çarpı 8. O zaman çocuklar bunu sizin yapmanızı istiyorum, oldu mu? 8 çarpı 1 ne olur çocuklar? Artık 1 ile çarptığımız için 8. Her sandıkta 8 tane defter var ve buna göre 6 sandıkta kaç tane defter vardır? Ne yazıyoruz çocuklar? 8 çarpı 6. Kaç çıkmıştı? 48. Devam edelim. 9 çarpı 8. Ne olacak çocuklar? 8 çarpı 9 72. 8 çarpı 1 8. Evet, çok güzel. Çözmüştük. Çok güzel. Çocuklar şimdi biraz hızlandırıyorum. Çünkü neden? Aynı soruları biraz önce çözmüştük. Gördünüz mü? 9 çarpı 8. Aynısı 72. Bir sayı 1 ile çarpıyorsam en büyük özellik neydi? Aynısı olmasıydı. 8 çarpı 3 kaç çıkıyordu? 24. 8 çarpı 6 48. 8 çarpı 4 kaç çıkacak çocuklar? 32. 8 çarpı 7 evet 56. O zaman 16 ve 17'yi de sizler yapabilirsiniz çocuklar. Hemen çözebilirsiniz de. Oldu mu dersimizden sonra?
8 arkadaş alışverişe gitti ve her biri 5 adet disk aldı. Toplam kaç tane almıştır? Kaç arkadaş vardı? 8. Her biri 5 tane aldı. 8 çarpı 5 eşittir 40. Mansur 8 tane araba gördü ve her arabada 4 kişi vardı. Buna göre toplam kaç kişi görmüştür? 8 araba var. Her arabada 4 kişi. 8 çarpı 4 32. Çocuklar 8'i neyle çarparsam 56 ederdi? Evet. Hemen burada var. Bakıyorum. 8 çarpı 7. 5 ile neyi çarparsam 40 yapar? 8 değil mi? O zaman çocuklar serbest problemi de sizler çözebilirsiniz. Şimdi gelelim çocuklar. 8 ile çarpmadan sonra sıra geldi 9 sayısı ile çarpmaya. Çocuklar 9 sayısı ile çarpmada iki tane yöntem var ama ikinci yöntemi kullanmanızı her zaman tercih ederim. Ve biz de her zaman onu kullanacağız. 9 ile çarpmada örüntü kuralına göre gideceğiz çocuklar. Birinci soru örneğe gene bakalım. Sadun'un annesi 9 sandviç yapmıştır. Her bir sandviçte 4 tane zeytin koyduğuna göre o zaman toplam kaç zeytin var? Sandviçlerin sayısı çarpı zeytinlerin sayısı. 9 çarpı 4. 36'ymış, gördünüz mü? İkinci kural örüntü olduğudur çocuklar. Bakın 9 çarpı 1 9, 18, 27, 36, 45, 54. Çocuklar şurada bir tane kural var. Örüntü kuralı. 9'u kaçla çarparsam, bak 1 ile çarpmayı söylemiyorum çünkü her zaman kendisiydi ya. Şimdi kaçla çarparsam sonuç her zaman şöyle bak. 9 çarpı 2. Önce çarpılan sayının bir düşünü yazıyorum. Sonuçta 9 olacak şekilde sayı koyuyorum. Bak 1 yazmış, 8 bir daha 9. Bakın 9 çarpı 3 2 yazmış. Toplam 9 etmesi için de buraya 7 yazmış. 9 çarpı 4 3 yazmış. Toplam 9 olsun diye 36. Gördünüz mü? Hep bu şekilde gidiyor çocuklar. Yani ne demiş? Bakın 2 sayısı 3 sayısından birazdır. Ve son rakamların toplamı her zaman 9. Hemen bakalım. Bakın 9 çarpı 7. Birazını yazdı 6. Toplamının da 9 olması için buraya 3 koydu. Tamam mı?
Hemen yapalım. 9 çarpı 2. Hemen yazıyorum. Şuradakinin 1 eksiği 1. Toplamın 9 olması için buraya kaç gelmesi lazım? 8. Hemen yazıyorum. 1 eksiğini yazdım. Toplam 9 olması için 3. Hemen 1 eksiğini yazdım. Toplam 9 olması için sonuç 4. Yani 54. Gördünüz mü çocuklar? 9 ile çarpmak çok zevkli. 9 çarpı 5. Hemen 1 eksiğini yazdım. 4. Toplamın 9 olması için her iki rakamın 45. 3 çarpı 9. Hemen yazdım. 2, 7. 1 eksiğini yazıyorum. 3. Toplamın 9 olması için 3 ile neyi toplarsam 9 yapar? 6'yı. 9 çarpı 8. 1 eksiğini yazdım. Yanına 2 koydum. 9 çarpı 6 54. Bir turnuvaya 7 takım katılmıştır. Her bir takımda 9 oyuncu vardır. O zaman turnuvaya kaç oyuncu katılmıştır? Hemen yaptım. 7 takım var. Her takımda 9 kişi var. Hemen 9 çarpma kuralı neydi? Hemen şunun 1 eksiğini yazıyorum ve 9 olması için 3 koyuyorum. 63. Tamam mı? Devam edelim sorularla. Bunu siz söyleyin çocuklar. Kaç çıkar? Şekil kullanarak değil, normal örüntü kullanarak söyleyin. Evet. 9 çarpı 6 kaç çıkar çocuklar? Çok güzel. 9 çarpı 7. Evet. Tebrik ediyorum sizi. 9 çarpı 8. Kaç? Evet çocuklar. Çok doğru. 9 çarpı 6. Bir eksiğini yazdım. Toplamı 9'a getirdim. 5 çarpı 9. 1 eksiğini yazdım. Toplamı 9'a getirdim. O zaman 18 kaç yapar? 9 çarpı 3. Kaç yapar çocuklar? Evet, 27. Bir tabakta 6 tane elma var. İse 9 tabakta kaç vardır? Elma sayısı çarpı 9 sayısı. 9 çarpı 6 kaçtı çocuklar? 54. Bir sanatçı her gün bir tablo çiziyor. Bu sanatçı 9 haftada kaç tablo çizer? O zaman her gün bir tablo çiziyor. Bakın 9 hafta demiş çocuklar. Hemen ne yapıyoruz? Önce her gün bir tablo çiziyor. O zaman bir haftada kaç tane çizer çocuklar? 1 çarpı 7. Bir haftada 7 gün var çünkü 7 tane.
O zaman 9 haftada kaç çizecek? Bakın çok güzel bir soru. 7 çarpı 9, 1 eksiğini yazdım. 9'a tamamladım. Tamam mı? Bu şekilde. Önce günde bir taneymiş. Haftada kaç tane çıkarttığını buldum. Sonra 9 haftada kaç tane çıkarttığını buldum. Yunus diyor ki 9 çarpı 8 27'dir. Hemen bakalım. Bir eksiğini yazdım çocuklar. 9 olması için sayıların 2 gelmesi lazım. Ne yapmış Yunus? Ters yazmış değil mi? Yanlışını düzelttim. Sonuç 72. 9 çarpı 3 kaçtı çocuklar? 27. Değil mi? 27 küçüktür 31'den. 9 çarpı 6 kaçtı? 54. Burası evet 54 büyüktür 36. Hemen şöyle yapıyoruz çocuklar burada da. 4 çarpı 2 kaç yapar? 8. 9 çarpı 8 72. Hemen şu ikisini çarpıyorum. 3 çarpı 2 6. 9 çarpı 6 54. O zaman son soruyu da size bırakıyorum çocuklar. Oldu mu? Burada dikkat edin, bak 0 var. Tamam mı? Şimdi sıra geldi çocuklar çarpma işleminin en güzel çarpımlardan biri olan 10 ile çarpmaya. Hemen bakalım. 10 sayısıyla çarpma. Haldun 4 karton yumurta aldı ve her kartonda 10 yumurta olduğuna göre Haldun toplamda kaç yumurta almıştır? Onun katları şeklinde gidiyor. 40 çıktı. Gördünüz mü? Bakın çocuklar, burada aslında bir tane yöntem var. Neymiş? Herhangi bir sayıyı 10 ile çarparsak sonucu çarpılan sayının sağına ekleriz. 1 ile çarptım, 1'in yanına bir 0 koydum. 2 ile çarptım, 2'nin yanına bir 0. 3 ile çarptım, 3'ün yanına bir 0. Böyle gidiyor. Gördünüz mü? Şimdi gelelim sorularımıza. 2 çarpı 10. Ne ile çarptım? 2. Hemen yanına bir 0. 5 ile çarptım. Yanına bir 0. Kaçla çarpıyorum? 7. Yanına bir 0. Gördünüz mü ne kadar basit? Kaçla çarpıyorum? 10. Yanına bir 0. Tamam mı? Semire her çiçek buketine 10 adet çiçek koydu. Semire 6 bukete kaç tane çiçek koymuştur? 6 çarpı 10. Hemen 6 ile çarptığım için yanına bir 0. Gördünüz mü? Devam edelim. Kaçla çarptım? 3. Çok güzel. Siz söyleyin bunları. Kaçla çarptım? 4. Yanına bir 0 koydum. 40. Evet. Direkt sonucu söyleyin. Çok güzel. Evet. Gördünüz mü? Ne kadar basit çocuklar.
Hemen yanına bir 0. 5 ile çarptım. Yanına bir 0. 8 ile çarptım. Yanına bir 0. Evet. Gördünüz mü çocuklar? Bu şekilde. Bakalım. Lead gittiği restoranda her masada 5 kaşık olduğunu fark ediyor. Restoranda 10 masa olduğuna göre restorandaki masaların toplamda kaç kaşık vardır? Şimdi çocuklar 10 tane masa var. Her masada da 5 tane kaşık var. O zaman çarpıyorum. Kaç çıkıyordu? 50. Bir hayvanat bahçesinde 10 tane aslan vardır. Her aslanın 4 bacağı olduğuna göre toplam kaç bacak vardır? 10 aslan var. Her aslanın 4 tane bacağı var. Kaçla çarptıysam yanına 1, 0. Gördünüz mü? Kaçla çarpıyorum? 60. Çocuklar ne olmuş? Bak sayıyı almış yanına 0 koymuş. O zaman kaçla çarpmıştır? 10'la. Buraya kaç geldi? 8 değil mi? Evet çocuklar. Son olarak 19. soruyu da size ödev olarak veriyorum. Tamam mı? Bunu sizin yapmanızı istiyorum çocuklar. Evet, bugünlük dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.